Yani e, greyfurt, nar, kivi gibi gıdalar işte kanserden bizi koruyor ama ilaç kullanıyorum, bunları kullanmamam lazım gibi e, sorular da bize çok sık olarak geliyor hastalarımızdan, halkımızdan. E, şimdi hiçbir gıdanın tek başına bir kanserden koruma gibi bir özelliği yok. Ama genel olarak biliyoruz ki işte e, sebzeler, meyveler e, ile beslenmek uzun vadede tabii ki daha sağlıklı ve bir takım kanserlerden koruyucu etkileri olabiliyor. Ama bunu tek bir gıdaya, tek bir meyveye, sebzeye bağlamak doğru değil. Akdeniz mutfağı dediğimiz tarzda beslenme her zaman önemli. Ama ilaç kullandığımız zaman da bir takım işte meyvelerin, bir takım bitkilerin ilaçlarla etkileşimleri olabiliyor. Hangi ilacı kullandığımıza bağlı, hangi durumda olduğumuza bağlı olarak e, mutlaka hekimimizle görüşerek bu meyveleri, sebzeleri e, hangilerini kullanmamamız gerekebilir, hangileri sakıncalı olabilir, ne kadar süreyle bunları e, tartışmamız, konuşmamız lazım, bilgi edinmemiz lazım.